Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Philips Sonicare'in yeni çıkan diş fırçasını tanıtacağız. Bunu ben kargoyla aldım. Yani internet üzerinden. Bugün elime ulaştı. Bir çekeyim istedim. Bir haftada dişleri beyazlatır diyor. Yeni bir diş fırçası bu Philips'in. Sonicare modeli. Oldukça biraz fiyatlar normal. Hemen açılışa geçelim isterseniz. Kutusu bu şekilde. Daha aydınlık dişler için vesaire vesaire diyor. Böyle. Orijinal Philips'in kendi ürünü arkadaşlar. Burada da yazıyor zaten. 5 yıl garantisi varmış. Evet. Tamam, açalım cihazımızı. Bu arada ben bunu internetten getirdim. İnternetten getirdiğim için hediyedir satılamaz diye. Şöyle bir dörtlü diş fırçası fırça hediye ettiler. Çok güzel bir bakalım, deneyeceğiz nasıl. Bu arada bunlar beyaz gönderilmiş. Kutuda çıkan kendi orijinalinde siyah var. Biliyorsunuz şöyle bir cam kap yolluyorlar. Otomatik şarj ediyor. Bu da şarj başlığı. Bardak altı için şarja takılmalı. Bu arada bu çıkmıyor kablo. Kablo ayrıyeten nasıl çıkıyor ekstra? Bunun içinde mi? Hah, burada ekstra ayrıyeten seyahat kiti için şarj kablosu var USB. Burada yine bir tane fırça var. Siyah orijinali ve burada da yine orijinal siyah fırçası var. Ama bazılarının üstü Philips yazmıyor. Bak mesela bunlarda yazmıyor. Şunun birinde yazıyor. Ve Wi-Fi özelliği var, üstünde gözüküyor. Anlamadım neden böylesi. Evet. Bu kablo. Bu da ürün. Sanırım fırça bunun içinde. Wow. Philips. Wow. Evet. Fırça bu. Gerçekten çok güzel bir ürün. Bakalım. Clean, White, Sensitive, Gum Care, Deep Clean. Gerçekten çok şık.
Ben bunu yeni aldım açıkçası. <clears throat> İlk defa kullanacağım. O kadar araştırdım internette ama herkes çok memnun. Boğaz diş hekimleri de öneriyor. Şimdi ne söylesem yalan olur. Yani deneyeceğim. Yorumlarda yazarsanız bana sevinirim. Bakalım yorumlarda cevap veririm size. Nasıl, değer mi değmez mi fiyatı, ürünü, fiyatı. Philips Sonicare bardağı bu şekilde. Şu da altına koyuluyor. Bu da altına konuyor sanırım böyle. Evet, bu şekilde şarj oluyor. Bunu da prize takıyorsunuz. Ya bilmiyorum. Bir deneyelim bakalım. Alacak olan arkadaşlar bana yorumlarda bildirirse sevinirim. Ben de ona göre cevap veririm. Teşekkür ederim. İyi günler.